Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşın adı on iki otuz bir. Evet. Böyle bir depo aldık. Kutular mutular. Değişik bir depo. Şu oltalar ve ağırlıkları gördüm. Diğer ıvır zıvır pek fazla gözükmüyordu açıkçası. Ama lokasyon çok güzel bir lokasyon. Burası yüzde seksen iyi bir yer diyebilirim. Bana bir tamircinin deposu gibi geldi. Şurada kutular vardı. Onlar da güzel duruyordu. Dedim bir şansımı deneyeyim. Bakalım ilk şansımızı denemiş miyiz yoksa boşuna mı kürek salladık? Göreceğiz. Nasip arkadaşlar, bu işler hep nasip kısmet. Yani kötü de çıkabilir, iyi de çıkabilir. Biz bunu artık bilerek bu depoları alıyoruz. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. En merak ettiğim ürünler bunlar. Zebco marka. Şu neymiş? Quantum bir altmışlık olta makinesi var. Şu da yine Pen'in bir güçsüz eski bir makinesi. Bir de çubuklarımız var. Şunların hepsinden bir kırk dolar yaparız. Şu neymiş acaba? Yılan için mi? Veyahut da kertenkele falan olabilir. Şurada tamir aletleri varmış. Başladık. İlk poşet, ilk şans diyelim. Usta yüzde yüz tamirci. Bu bir tamirci poşeti çünkü. Eşyalarını her zaman böyle dağınık atarlar. Bakın bir de bunlar hep markadır ha. Neymiş şimdi bu şu? Bakın bu Converse'in bir tişörtü. Şu Nike bir tişört. Bakın durumunu görüyorsunuz. Ya şimdi tamirci kişiler para var, rahatlar, her ürün alabiliyorlar. Çok fazla önem göstermezler. O yüzden kıyafet konusunda çok rahatlar. Bu şekilde çok çok depolarla karşılaştık. Yani şunların hepsi kirli. Maalesef bunlar çöpe gidecek. Bakın Nordia Clothes diyor. Bir keyboard var. Bir yüz için makinamız var. Bir Bible. Bible'lar hep boş. Bir saç aletimiz var. Bakın fiyatı dokuz yüz doksan dokuz dolar. Biz anca beş liraya satacağız. Şu kıyafetler hanımefendinin kıyafetleri.
Bir takı kutusu var. Boş. Şöyle bir atalım hepsini. Altta bir şey var mı bakalım. Şunlar değerli değiller. Şu değerli değil. Bu ne? Bozuk para mı? Yok, meşeler. Bilye. Evet, doksanlar. Bunlarla aha alyans. Vallahi şunlar kaçlıktı? Bunlar ya beşlik ya onluktu. Bir de bu alyansların siyahları vardı. Var mı burada? Burada yok. Meşelerle ne oynardık ya? Vardır değil mi oynayan aramızda? Varsa yazsın bakalım yoruma. Kimler var? Kaç kişiyiz görelim. Meşelerle bilyeler, meşeler. Bunların bir de büyükleri vardı. Ne oynardık şunlarda valla. Bu da yine aynı hanımefendinin ürünleri. Burada havlular. Şunları şöyle atalım. Şimdi tamirci olduğu için belki hanımefendi de takım akı bir şeyler çıkar. Burada ne var? Aha. Oo, harika. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Bu biraz yırtılmış. on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, <laughs> yirmi altı dolar. iki dolarlar var. Allah bin bereket versin. bin dokuz yüz yetmiş altıymış bunun senesi. Bu iki bin üç, iki bin dokuz. Harika ya gerçekten. Şimdi ablayı daha çok sevmeye başladık. Adı neydi? Nordiya Hanım. Buradan sevgilerimizi iletiyoruz. Harika. Para yapmaya başladık değil mi? Ne diyorsun? Vallahi güzel bir hareketti bu. Şunlar değerli değil. Şu güzel bir çanta. Bakalım kendisi kadar içindekiler de değerli midir? Havluları koymuş buraya sadece. Şu biraz ağır bir çanta. Neden ağırsın? Boyalar var, kağıtlar var. Başka bir şey yok. Değerli değil. Sepetimiz var. Resimleri kendi yapmış. Boş bir kutu.
Bu güzel bir çanta olabilir. Bakalım başka bir yerde iki dolar koleksiyonu var mı? Şurada bozuk paralar var. Çantamız Michael Kors. Hanımefendinin özel ürünleri var. Çantanın durumu gayet iyi. Bu da güzel bir çantamız. Bu da on dolarlık bir çanta. Şu neymiş? Bu gitmiş artık. İçinde bir şey var mı? Yok. Bir tane kasamız var. Kasa açılmıyor. Hemen kısa yoldan açıyoruz. Bir tane telefon var sadece. Başka bir şey yok. Steve Madden marka bir çanta. Çantamız değerli değil. Bayağı bir yıpranmış. Şurada kalemlerimiz var. Şu tarafta ne varmış? Burada da bir şey yok. Şurada çarşaflar var. Bayağı bir çarşaf var. Bunlar satılır. yirmi dolar. Bu da hala aynı hanımefendinin kutusu. Puma ayakkabının durumu iyi. yirmi dolar. Bir takı kutusu. Hadi bakalım. Tahminleri alalım. Sence değerli mi değil mi? Valla bence değerli değil. Şu bu arada beş dolar. Hadi yaz bakalım, bekliyorum. Evet, kesin bir takı var ama değerli mi sence değil mi? Ne düşünüyorsun? Bakalım altıncı hissi ne kadar kuvvetli görelim. Bekliyorum, hadi yaz. Yazdın mı? Bak yazmadıysan yaz. Hadi açıyorum o zaman. Değerli değil. Değerli değil. Şu. Şu bir şey. Bunda bir şey yazıyor arkadaşlar. Ya gümüş ya on karat. Bir parçamız var. Allah bereket versin. Bilenleri şimdiden tebrik ediyoruz. Şu neymiş? Tırnak ürünü. Tırnak parçaları. iPhone kutusu. Boş.
Basketbol oyun kartları var. Basketbolu seviyorlarmış. Şu bir şey midir? Bu bir şey değil. Şunda oyuncak var. İçerideki takı değerli değil. Şunda ne varmış? Bu da değerli değil. Converse. Deri bir Converse yirmi dolar. Şu Vans on dolar. İki tane ağırlık var beş dolar. Şu değerli değil. Tripodumuz beş dolar. Burada da boyama ürünleri var. Onlar da değerli değiller. Şu kıyafetlerin çoğu çöp. Eğer değerli bir şey çıkarsa yazacağım. Şu bayağı bir hafifmiş. Bunda yılbaşı ağacına süsler var. Bu da bayağı bir ağırmış. Bunda mutfak var. Bir tane ninjamız var. Ninja'nın da üstü burada. Alt taraf sırf tabak ve çorba kasesi. Şuradan bir otuz kırk dolar çok rahat yapacağız. Bu da bayağı ağır. Sadece battaniye olamaz. Bir tane ağırlık yeleği var. Şimdi ağırlık gitti. Oo. Buradan eğlenceli bir şeyler çıkabilecek mi? Maalesef oyun içinde yok. Xbox One bunun içerisinde var. Xbox üç yüz altmış bu da dolu. Zelda'nın kitabı var. Wii içerisinde. Bu da içinde. Şu içerisinde. İçinde. Harika. İnşallah makineler de burada bir yerdedir. Bunlar da burada. Minecraft da burada. Sabunumuz da burada. Bir tane drone'umuz var. Drone'un da kumandası buradaymış. Tabii şu anda biz, bakın yine Zelda'nın kitapları var. Bu Zelda'nın kitapları değerli arkadaşlar. Bir eldiven. Tüh ya, boş. Eh be. Vallahi bu herhalde dördüncü, beşinci falan herhalde boş olan. İnşallah buradan bir yerden çıkartırız. Herhangi bir konsol şu anda gözükmüyor.
Maalesef burada değil. Saç alakalı ürünler diyor. Saç makineleri var. Saç var. Gerçek değiller. Bir takı kutusu var. Ama değerli bir şey yok içerisinde. Saçlar değerli. Çok değerli değil, öyle diyeyim. O kutudan bir yirmi dolar yapacağız. Şu içerideki diğer ıvır zıvırlar çöp. Şu boş bir topumuz var. Bir oyun kumandası, bir kumanda daha. Şunlar direkt çöp. Sende ne varmış? Bir beyzbol topumuz var. Biraz takı var. Bir de kalemler. Kalemler de enteresan ya. Geçen gün evde kalem arıyorum. Vallahi bir tane kalem bulamadım, biliyor musun? Ya biz burada her şeyi çöpe atıyoruz ya. Bak bir tane kalem evde, bütün evi aradım. Yok abi. Şaka gibi değil mi? Ya gerçekten şaka gibi yani. Şurada kitaplar. Bunlar da şaka gibi. Şurada power bank var bir tane. Şu uçağın bir verdiği ıvır zıvır. Şunlar değerli değil. Bir tane takı varmış şurada. Bu da değerli bir takı değil. Burada da bir şey yok. Şu tenceremiz on dolar. Ağır bir kutu. Harika. İçinde mi? Bakalım. Ve dolu arkadaşlar. Sıfır. Victoria's Secret bir parfüm. Ya Victoria's Secret diyoruz da yani biliyorum. Yani biliyorum Türkiye'de bunlar yüksek fiyatlarda ama burada arkadaşlar herkesin çok rahatlıkla gidip alabileceği ürünler. Açıkçası öyle çok değerli bir ürün değil. Koç bir eski bir çanta. Güzelmiş. Şu tansiyon aletimiz on dolar. Şöyle bir tırnak seti var.
Burada genelde böyle ofis ürünleri falan var sanırım. Ben tabi aralara bakıyorum. Bizim işimize yarayacak bir şeyler çıkar mı diye. Bak kollar da çıkmaya başladı. Şimdi oyunlar çıktı. Kollar da burada. Hadi bakalım diyoruz artık, hayırlısı. Keyboard'umuz da burada. Bir tane tabletimiz var. Boş bir sprey. Burada başka bir şey yok. Çünkü bunlar birbirine yakın ürünler olabilirler dedim ama değilmiş. Ulan korktuk be. Dragon. Şunların da aslında koleksiyonluk olanları var. Bunlar da eski ürünlermiş. Şu da herhalde yine defter, çanta, kitap. Evet, okul için kullandıkları bir çanta. Şurada bir şey var mı ekstra? Hayır, yok. Bir tane monitörlü bir teybimiz var. Bir teyp daha var. Pioneer. Usta araç tamiri yapıyor. Burada bayağı bir tamir aletleri var. Şu tarafta neler var? Bir Pioneer var, kablomuz var. Hortumlar var. Şuradan bir çok rahat altmış dolar yaparız. Bu da bayağı bir ağır. Çocuk odasının kutusu. Harika. Yani kararsız kaldım. Şu PlayStation iki. Bunlar içerisinde. Şunlar oyunu. Şu oyun. Bu oyun. Şunlar Sims oyunları. Şunlar da Xbox üç yüz altmış ve Wii oyunları var. Şu yılbaşı kitabı. Bu C D'ler değerli değil. Şöyle bir defter. P S P Oyunları var. Hadi inşallah ya, vallahi konsola yaklaştık. İnşallah onlar da bir yerlerden çıkar. Şu boşmuş. Bu dolu. Kitaplar değerli değil. Şunlar hep oyunlar arkadaşlar. Şunlar film. Şu da oyun. Michael Jackson'ın oyunu hatta. Şunlar oyunlar. Şunlar kitaplar. Şunlar hep kitap. Bunlar da koleksiyon kitaplar bu arada. Şurası hep oyunlar. Yani oyunlar da güzel. Çok öyle değerli olmasa da çok güzel oyunlar var. Burada hiç konsol yok. Alt taraf yine oyunlar ve kitaplar. Yani çok rahat. yüz elli iki yüz dolarlık bir kutu. Şöyle bir ürün var. Bir gözlüğümüz var. O çok öyle büyük bir marka değil. Tamir aletleri var. Bir sprey var. Sen bir şey misin? Bu da bir şey değilmiş. Bu hafif. Bunda makineler yoktur. Bir oyuncağımız var. Havlular. Kıyafetler. Havlular ve kıyafetler. Bu da otuz dolarlık bir kutu. Bakalım bu ağırlık konsollar mı? Değilmiş arkadaşlar. Maalesef kitaplar. Bir tane H P kutusu var. Değerli bir şey yok. Bu da muhtemelen kitap. Komple kitap bu da. Super Mario'nun bir ürünü var. Gözlük kılıfı boş. İçindekiler boş. Bakın Nintendo'nun şarj aleti burada. Ulan neredesiniz lan? Her şeyinizi bulduk. Bir kendiniz yoksunuz vallahi. Bak Zelda oyun içinde inşallah diyecektim ama yok değil abi. Zelda çünkü oyun en az yirmi otuz dolarlık bir oyun arkadaşlar. Bir tane daha P S P oyun bulduk.
Şurada bir şey yok. Burada da değerli bir şey yok. Şunları alacağız. Gemi gördüğünüz gibi artık kırılmış. Onunla hiç uğraşılmaz. Şunlar değerli değiller. Bu ne, tester mı? Bir ürünün bataryasıymış. Şurada formalar var. Bir tane Jordan forması var. Harika. Şu neymiş? Bu da yine Bulls'un bir forması. Bu da Jordan'ın forması. Miami Heat'in bir tişörtü var. Bu formalar arkadaşlar eski bir forma. Eski formalar değerli. Şurada bir tane daha varmış. Bu yine Nike'ın bir forması. Campbell. Yani şunlardan bence çok rahat bir yüz elli dolar, iki yüz dolar para yapacağız. Ayakkabı gördüğünüz gibi artık çöp olmuş. Bir tane cooler var, içi boş. Bir tane daha var bu ama kırık. Bu da boş gibi artık. Tamir aletleri var arkadaşlar. Şunlar ikisi kırk dolar. Daha da başka da var. Büyükleri de var. Yani çok rahat bir yüz dolar yapacağız. Harika. Şunlar gördüğünüz gibi V'nin kolları ve parçaları makinalara herhalde az kaldı. Oo, burada silahlar var. Şu oyunları da az oynamadık. Vallahi benim oyunum ya, Age of Empires üç. Bir de Heroes üç vardı. Ya Heroes üç oynayan varsa yoruma yazsın ya. Heroes, Heroes of Magic diye bir oyundu. Heroes of Magic üç oyununu oynayanlar varsa yorumlara yazsın. Merak ettim kaç kişiyiz. Heroes of Might and Magic. Silahımız Powerline model on beş X T. Gördüğünüz gibi hala atıyor mudur? Vallahi hala çalışıyor. Bir tane daha var. Bu biraz daha böyle şaşalı V üç. Şık şık, değil mi? Hemen sesi yapmışızdır. Vallahi bu da çalışıyor. Güzel bir silahmış.
Parfümler var. Adidas yüzde doksan dolu. Şu neymiş? Just Red diye bir şey. yüzde kırk dolu. Başka da bir şey yok. Bir tane Philips televizyonumuz var. Akıllı bir televizyon olduğunu düşünmüyorum. Işığımız çalışıyorsa on dolar. Şu frenler. Bunlar sıfır mıymış? Yok arkadaş. Değiştirmişler bunu. Burada biraz tamir aletleri var. Hepsi otuz dolar. Şurada tamir aleti kutusu var. Şunların hepsi kırk dolar. Tamir aletini şurada sokağa çıkarsam burada satarım. Tamir aleti öyle bir şey arkadaşlar. Şunlardan da bir yine kırk dolar yapacağız. Allah yandınız bak ha. Hemen kanalı değiştirin. Bak başlıyorum. Dur bakayım bir, bir, bir do alayım, bir si alayım. Si aldık, do'yu da aldık. Hazır mısınız? Hadi kanalı değiştir bak ha. Bak başlıyorum. Depocuyla yine bir gün buralarda. Tamam. Bu sefer çalmıyorum hadi. Üzmeyeceğim sizi. Şurada neler var? Heh, sonunda bir tane aletimizi bulduk. Xbox üç yüz altmış. Hadi bakalım, vatana millete hayırlı ve uğurlu olsun. Artık yani hiç ağlamaya gerek yok. Var mı? Var. Şurada şöyle botlar var. Kablo otuz dolar. Şurada prizler var. altmış dolarlık bir kutu. Deponun hepsi bu kadar arkadaşlar. Umarım siz de depoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.